Merhaba arkadaşlar, bugün en beğendiğim 3 silahşör destesiyle yüksek sıralamada oynayacağız. Geldi geleli 3 silahşör sanki yeni bir kartmış gibi ama yani adam akıllı videosunu çekemedik ve şu an meta. Bundan sonra maxlanır mı? Böyle kalırsa maxlanabilir bence. Bu videodan sonra daha iyi anlarız. Şu an dünyada 47, yerelde 4. sıradayım. Ben hemen ilk rakibi bulurken siz de videoya destek için like atmayı unutmayın. Güvenilir başlangıcı yapalım hayalet. Direkt 3 silahşörle başlayamam çünkü adamda roket olur, mega şövalye olur. Direkt üstüne atmayalım yani. Tamam, şimdi evrim döndürmekte fayda var. En azından bir şey çıkartamasak bile evrimin dönmesi güzel bir artı bizim için. Tamam, bu ataktan bir şey çıkartamayacağız, belli etti. Ama en azından destesini de öğrendik. Yani balon destesidir bu ya, klasik versiyon. Madenci, bomba kulesi ve büyük büyüsü yok. Büyük büyüsü olmayan adama karşı 3 silahşör atılır rahat bir şekilde. Destesini çözdük sonuçta. <laughs> Adam sağ tarafa yoğunlaştı. Belki soldan bir deneme yapabilir mi diye düşündüm de balonla. O kadar riske de girmiyor. Şimdi biz de buz golemiyle koruyalım silahşörlerimizi. Sol taraftan varili hazırda bekletiyorum. Ne atacak? Tamam, oraya varil çıkardığına göre buraya iskeletler, <laughs> evet. Daha erken atabilirdik varili de bilemedim yani. Belki sola varil atar diye. Tamam, en azından rakip ne zaman kar topunu çıkarırsa bize karşı hasar veremeyeceği belli. Çünkü kar topu sayesinde ya biz avcı atsak bile uzaklaştırıyor ya, balon vurabiliyor ama artık elinde yok. Şimdi oraya ne çıkaracak? Böyle darlamak lazım hayalette de evrimi döndü. <laughs> Şu ana kadar adam %100 doğruluk oranıyla savunuyor. Tekrardan üst silahşör. Şu an biraz daha rahatım üst silahşör basarken ama bak evrimli silahşörünü döndürüyor. Bir sonrakini unutmayalım bari. Ya sayacağımız bir iki tane şey var, onu da unutmayalım. Şimdiden buz golemi. Sola yine mi şey atacak ya? İskelet atar bu. Enayilik yapar, öne atar. <laughs> Tamam. Ben o zaman biraz daha uzağa atardım. İlkinde çünkü denedik yani, bir daha deneyeceğimiz belli değil mi? Oo, silahşör. Ne kadar iyi vuruyor. Aa, sağdan daha da fazla vurduk. Aha. Avcı. İskeletler güzel tahmin etti. Kartopu da yiyeceğiz galiba. Evet. Hayır ya. Bak bundan bahsediyordum tamamen. Oğlum avcı niye satıyorsun ya? Tam önüne koyalım 3 silahşör. <laughs> Yoksa tutamayacağız. Ondan da evrimli silahşör gelebilir. O yüzden buz golemi. Vallahi hepsi tuttu galiba. Dur. Heh, tamam. <laughs> Buz golemi kaydı falan ya. Şimdi domuzcuklar. Ne yapacaksın? Vay, güzel de bomba kulesi. İkimiz de iyi oynuyoruz bence şu ana kadar. Tam önünde attı ya, bombası da patlatıyor falan avcı. Çok sağlam gelemesin. Hayal et iskeletler. Aha, tersten geliyor. Vallahi hiç beklemezdim. 3 silahşör atacağım zaten. Alamazsın ki orayı. 3 silahşör bir hazır ola geçiyor falan. Yavaş vuruyor ama. Aha, avcı da sağdan iyi çalıştı. Oh tamam. Şu an bitirmemiz lazım yoksa döngüden çıkarsa kaybettik. Kraliyet domuzları. Bir de evrimli attık hepsini. <laughs> Soldan da vuruyoruz bu arada. Sağdan baskıya devam.
<laughs> Solu direkt almamız lazım. Adam iyi şey yaptı ha. Hasarı yedi. Alev topu hazır da. Bomba kulesi için. Hemen atalım. <laughs> Alın orayı, gözünüzü seveyim. Adam fena riske girdi de tutmadı işte. Tutmayınca böyle bizimkini tuttu. Vay, Adriel'in kankası geldi. Şimdi başlangıç olarak da ne atabiliriz? Direkt konuya girelim ya. Domuzcukları bölelim. Aynı yönden atmadım çünkü riski yarıya indiriyoruz. Mega şövalye olur, barbar olur, alev topu olur. Ya daha fazla iksir harcatıyorum böyle. O yüzden başlangıçta ortadan bölmek çok önemli. Eğer domuzcuk oynuyorsanız tabii. Aman aman. İlk önce bir savunalım. Buz golemi avcı şimdi döndü. Tomruk da yok. Vurmasın lan. Avcı sen vurana kadar kule gitti. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Dönmedi avcımız. Atamadık hemen. Neyse, karşımızdaki oyuncu da dünya finallerini izlemeye gitmişti. Yani Adriel kanka olduğu için bir de fotoğraf koymuş. İçlerimizden birisi Türk bir yorum atmış yani, Türk birisi. Dur ilk önce hayal et. Domuzcukları tam ortadan atalım. Çünkü iksir toplusunu ortaya attığı için domuzcuklar oraya gidebiliyor. Biri şey yazmış, iki domuz amık. Rainbow da bana soruyor oğlum bu adam ne demek istemiş diye. Ben de tam o kötü niyetli değil yani. Irkına göre söylemiyor mesela. Hani büyük adam görünce hani şey demez misin? Lan büyük domuz gibi adam, dur bakalım. Avcı dön artık ya, Allah kahretmesin. Ne zaman koçbaşı gelse vuruyor çünkü döngümüz bok gibi abi ya. Neyse en azından domuzcuklarla iksir toplusuna vurduk. İşte Rainbow da adamın anasına sövmüş. Yani öyle bir sövüşmüşler çok gereksiz ama adamlar alınıyor yani, öyle şeyler demeyin. Hani çok ya kötü bir şey demiş de direkt ırkçılık olarak dememiştir herhalde. Şimdi soldan bir domuzcuklar artık maçı çevirmeye çalışalım. <laughs> İniş hasarı çok iyi ya. Çok havalı olmuş. Çok saçma dursa da havalı iniyorlar. Altın şövalyenin canı çok az. Ona bir şey atmaya gerek yok. Özellik basarsan da bas ya. Ne yapayım? Rakibin versiyonu da iyi aslında. Toplayıcılığı seviyorsanız üst silahşörü öyle alabilirsiniz. Şimdi tam ortasını iskeletler. Daha maçı salmayalım hemen ya. Çok geride olsak da hayalet evrimi dönsün. Yani onu hayalet gelip vurabilir. Sıkıntı yok. Bakalım ne yapacak. Oo, üst silahşörü bastı bile. Konuya hızlı girdi. Bizim üst silahşör geriden gitmesi daha iyi bu arada. Kendi aranamda onun üst silahşörünü daha iyi yiyebilirim. O yüzden üst silahşör oynuyorsa iki taraf daha geç atmak daha iyi bence. Dur bakalım. Sola varil. Bak bak mesela. Bizim kule yardımıyla bizimkiler yaşayacak. Vallahi çok daha iyi oldu. Sağdan deneyelim çünkü soldan gidiyor altın şövalyesi. Domuzcuklar. Alev topu üstüne. Daha erken atamazdım. Oo, hayaletine de vurduk. Güzel abi. Daha pes etmedik abi. Daha ölmedik. Bir de evrimli koçbaşı var bunun. Ona göre. Varil. Aha geldi o da. Sonunda avcı yetişti ama yok. Çok sağlam geliyor. Özelliğine basacak. Tamam.
10 numara defans değil mi abi? <laughs> Vallahi çok hoşuma gitti. Ne yapacak? Soldan giresim var ama 3 silahşör yiyeceğiz galiba. Yo tamam. Soldan bir girelim. Yine avcıyı döndürdüm koçbaşı için. Sonunda döngüye girebiliyor. Yani adam koçbaşı attığında avcımız var artık. Evet. Alev topu atalım ama avcı hayalete vurabilir. Tamam. Varil. <laughs> Altın şövalye yiyelim. Bir yandan buz golemiyle altın şövalye oyalayıp avcıyı da oyalayalım. Solu da almasın. Hayalet. Aman aman çok tehlikeli şu an. Ortasına doğru iskeletler oyalamaya devam. Avcı buz golem öleceğim mi artık? İt. Avcı şimdi. Alev topu atmaya gerek yok ya. Varil. <laughs> Güzel risk aldık. Aa, sol çok inmiş. Girelim artık. Çok iyi savunduk bence yine de. Hadi. Oy. <laughs> Güzel maç. Fena savunduk lan harbiden. Rakibimiz de iyi oyuncu. Bence 3 silahşör gerçekten çok güçlü olmuş. Eğer böyle 3 silahşör seviyorsanız veya Max'a falan kesin kullanın. Çünkü zehire falan ölmemesi artık onu bu kadar güçlü kılıyor. Bir de harbiden yani sağlam vuruyor. Canı da yüksek olduğu için bayağı bir şey kesebiliyor. Artık hani kötü şey yok ki bunun. Bak rakip de oynuyor mesela alev topu. Bu kadar üst üste normalde denk gelmez tabii, artık güçlü. Ki uzun zamandır da metada yoktu. Bir varili bırakalım. Allah'tan bu DS'de alev topu var. Herkes toplayıcılı oynadığı için. Bir de domuzcuklar metası. O da var. O yüzden bu DS'de alev topu önemli. Yani çıkarıp iksir toplayıcısı alsanız siz de yani ben çok önermem. Ben bu versiyonu daha çok sevdim. Şimdi bir buz golemi. Şey yapabiliriz. Hayaletimiz gidiyor ya. Toplayıcı atarsa gireceğim. İlla NPC gibi oynamaya gerek yok abi. Ya, alev topu atacak mıyım? Barbarı varsa onu atarım. Yoksa bakarız. Oy. Çok iyi. Hayalete bak hayalete. Hem eliti kesiyor hem kuleye de vuruyor. Abi bir de şimdi dalga geçer gibi alev topu. Hem de toplayıcısını yıkıyoruz. Çok iyi zamanda girdik. İlk önce toplayıcısını alev topu atsak yanardık da dur bakalım. Buz golemiyle diğer tarafa doğru çekelim. Bir de üstüne hasar yemeyeceğiz ha. Vallahi bak. Aha. Biz daha karlı çıktık. Bizim hayalet de ölmüyor bak. Vallahi. Gidip o şimdi açılır. Birlikler iner. Öyle bir dolandırdık ki. Harbiden günün en büyük dolandırıcı maçı falan. Eğer ilk önce alev topu atsaydı bu adam şey yapardı. Elit barbarı daha erken yetiştirirdi. Mesela hayalet kulesini de vuramazdık, kesemezdik de. Yani erkenden bizim domuzcukları götürürdü. O yüzden ilk önce domuzcukları atmak önemliydi yani. Rakip de yani o kadar klasik oynamamalı bak. Mesela şu an bölelim. Zaten sağ tarafı neredeyse indirdik.
Bir de bunda 3 silahşör var yani. Destesi de ağır 3 silahşöre göre. Toplayıcı gerekiyor yani rakibin desteği. İskeletler. Yine buz golemiyle çekelim, avcıyı çalıştıralım. Göreceğiz 3 silahşörü artık. Atması lazım. <laughs> Sonunda konuya girdi. Ama yine arkadan atan taraf biziz ya. Yani biz kendi kulemizde savunacağımız için bence rahat ederiz. Şimdiden varil. Lan varil daha iyi oturabilirdi. İyileştirir, o ölmedi. Olsun. Şimdi buz golemi bir tane silahşörü bile çalıştırmak önemli. Son 20 saniye giriyoruz. Asla savunamazsın sen. <laughs> Yine silahşörü atıyor. Al kanka, toplayıcın senin olsun. Evine götürebilirsin. Şöyle bir avcı atalım. Kolay maçtı ya. Ama iyi oynadık yani. Adama göre daha tecrübeli oynadık ama benim dediğim gibi hani 3 silahşör zamanında pek sevmiyordum ama tecrübem yok. Yine de mantığını biliyoruz biraz. Direkt alev topu atalım fırına. Bir de ateş şuna vurmaya özen gösteriyor yoksa kulemizde patlar. Benjamin kupan da çok düşük. Ne oynuyorsun acaba tam olarak? Yarım kalan işimizi de halledelim. Varil sayesinde diğer tarafa doğru çekelim. Bu desteğiyle savunma yapmak kadar keyif veren bir şey yok. Yani buz golemi, hayalet, avcı falan derken harbiden istediğin tarafa çekebiliyorsun, savunuyorsun. Aha köstebek. Şimdi bakalım köstebeğe karşı ne kadar iyi olacak. Hemen iskeletler. Kartopu etki eder etmez attım çünkü abi yine de çok vurdu. Yani atmasak neler olurdu bir de. Hayalet. Kartlarımız birikti. Bir de ufak biz vurmaya çalışalım. Adama bak. Oo. Sende bir de büyük büyü vardır. İşte bu eşleşmede ne yapacağız o önemli. Çünkü bizi en zorlayacak eşleşme bence şu an bu. Diğerleri zaten aynı eşleşme geldi de dur bakalım buz golemi. Yan tarafa attı avcı. Savunsun avcı güzel bir şekilde. Ulan ya bu da var ya. Her attığı kartopu iş yapıyor. Fırın da ölmeyecek. Bir tane de ateş ruhu çıkardı. Ulan benim kartlara çok güvendim ha. Biraz cimrilik yapayım dedim olmadı. İşe bak. Ulan Benjamin. Kupan da çok düşük. Şöyle domuzların evrimini dönerim. Zaten yaramaza bir şey atmak gerekiyor da geçin de. <laughs> Yaramazı çektik. O kuleye vuramayacak. İyi. Bazen böyle domuzcuk atmak önemli ya. Şimdi biz 3 silahşör attığımızda yine sorun yaşayacağız. Rakipte büyük büyü var. Bir de hayaleti benim köstebeğe saklamam lazım. Yine de kartopu var yani. Öyle de bir sıkıntı var. Neyse. Şimdi hasar yediğimiz yönün tersinden iki tane silahşörü bırakıyorum. Çünkü büyüyü oraya çıkaracak yani. Bir de beleşten sağdan hasar yemeyelim. Ya bu iş şeye kalacak. Bir tane silahşöre kalacak gibi duruyor. Soldan hayır çıkmayacak. Gerçi bakalım canına. Silahşörü şu an kule 2 vuruşta alır ha. Harbiden. Yine fena değil. <laughs> Yaramızı da kestiler sonuçta.
İyi, bu sefer kartopuyla denemedi. Elimde varil de vardı ya, o yüzden. Rakip iyi oynuyor ya şu an. Sağdan iki tanesi gidiyor. Önden böldüm. Kuleye vuramayacak şimdi, evet. Güzel koruduk solu. Sağdan evrimli hayalet artı uçan domuzcuklar. Ulan ya tam bir şey çıkacak diyorum. Evrimli kartopunu döndürmüş oluyor. Yani hayallerimi öldürdü. Yine 3 silahşörüm var. Şöyle soldan gitsin bu sefer. İki tanesi. Arkadan bıraktığım zaman soldan gider iki tanesi yani. Yoksa dediğim gibi zehir yetişiyor. Tam zamanda varil. İyi. Zehri de sağ tarafa çıkardın. Niye böyle bir şey yaptın sen ya? Domuzcuklar sağdan. Şu anlık iyi gidiyor gibiyiz. Aha, soldan çaktırmadan vurdu bir tane silahşör de yok. Bu hasar farkı yine o kadar yok ya. İskeletler. Dur döngüye sokalım. Ne kadar rahatmış ya. Adam zehir atıyor, bana mısın demiyor 3 silahşör. Bu arada hani zehir atması normalde aşırı kötü bir şey. Yani orada silahşörün canı kalması bile bize maçı kazandırabilir. Dur bakalım, alev topuyla gel öne doğru, seni silahşör alsın. Tam zamanda varil, o fırın ölsün artık ya. Heh. Domuzcuklar. Hep iksir zararına sokuyoruz bir şekilde. Çok iyi. Hayalet tek at onlara. Şu an köstebekten de hasar yemiyoruz. Hatta neredeyse durumlar eşit. Tekrardan aynı olay. Ulan şuraya bak. Sadece 3 silahşör bölüyoruz yani. Yaptığımız hiçbir şey yok. Sevdim bu desteği. Oo, zehiri de kötü attı bence. Arkadaki silahşör pek hasar görmüyor. Varil. <laughs> Kartopu da atmak zorunda kaldı. Biz soldan devam. Lan yolda indiler aşağıya. <laughs> Yine aynı olay. Vallahi iyi alıştım 3 silahşör atmaya ama dur bakalım. Ateş da atlamadı, çok iyi. Yine bölelim. Varil. Paketi nereye çıkaracak? Bizim biraz daha önden girelim artık, 25 saniye. <laughs> Geriden bölemiyorum ki zehri de yeni çıkardı. Savunmaya sadece hayalet. Gerçi kartopu falan atmasın. <laughs> Korkudan şey yaptım. Aha, silahşör soldan vurdu. Domuzcuklar. Çok fark açtık be. Avcı. Bir yandan savunması lazım domuzcukları. Buz golemi. Oy. Fena döndük. Adamda paket var. Zehir var. Yani kartopu falan da var. Bir de bol şanslı ite bak. İyi, iyi maçtı be. 3 silahşör oynanır. Parmakladık rakibi. 3 silahşörle 20. sıraya kadar yükseldik. Tabii sezon ortasına bile gelmedik ama yani 3 silahşörü en iyi yerde denemeye çalıştım. Daha fazla üst bir yerde deneyemezdik. Benim hoşuma gitti yani. Bir de gelen rakipler de fena değildi sonuçta. Ona rağmen 3 silahşörün ben bayağı güçlendiğini düşünüyorum. Denenebilir. Umarım video da hoşunuza gitmiştir. Desteklemeyi unutmayın. Like atıp abone olursanız sevinirim. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.